Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videoyla tekrardan karşınızdayız. Her zamanki gibi bilgilendirici videolar çekmeye devam ediyoruz. Gerçekten çok önemli bilgiler vereceğiz sizlere. Son zamanlarda bayağı bir hani millet tarafından e, ne diyelim araçlarına uygulanan bir sistem hakkında sizlerle konuşacağız. Aracın beygirini yükseltmek. Yani beyinle, e, beyin, aracın beyninden beygiri yükseliyor. Arabanın daha fazla çekişi sağlanıyor. Daha iyi gitmesi sağlanıyor. Bir şekilde araca hız yükleniyor ya da e, yük attığınız zaman aracın e, daha performanslı olması sağlanıyor. Peki bu e, araca beygir yüklemek, aracı e, çekişini arttırmak motora zararlı mı faydalı mı? Şimdi onu sizlerle konuşacağız. Aracımız bir üç Fiorino. Aracı bir göz pardon bir üç Doblo. Görüyorsunuz Euro beş motor. Biz bunun egzoz manifoldunu değiştirdik. Bu arkadaş da şu motor kaputunda görüyorsunuz simsiyah olmuş. Buraları temizleyeceğiz. Egzoz manifoldu kaçırdığı için şuradan yarık var görüyorsunuz. Buradan yarılmış komple. Ee, biz bunu komple temizleyip müşterinin araç sahibine öyle teslim edeceğiz. Bunun egzoz manifoldunu değiştirdik. Egzoz manifoldu nerede? Görün burası turbo. Turbonun alt, alt kısmında bağlanıyor. Yani şu, şu alt kısımda, şuralarda. Şu an net görünmüyor karanlık olduğu için. Peki e, gelelim sorumuza. Beygir yükseltmek motora zararlı mı faydalı mı? Şimdi arkadaşlar bu araç doksan beygirden yüz yirmi beygire galiba yükseltmiş araç sahibi öyle diyor. yüz yirmi beygirlik araç gücünde şu an. Yani normalde bu bir üç Euro beş kasada geniş aile olduğu için rampalarda bayağı bir bayılır ama bu öyle değil. Bu sanki bir altı motor gibi araba bastı mı gidiyor. Ama bir de madalyonun öbür yüzü var. Peki ustam ne madalyonun öbür yüzü? Araba e, yani altı ay bir yılda bir enjektör bozuyor. Evet, yanlış mı? Enjektör bozuyor. Egzoz manifoldunu patlatmış. Egzoz manifoldunu neden patlatmış onu da söyleyeceğim. E, turbo bozar bu araba. Sürekli turbo bozuyor. Peki niye yükseltti? Niye bozuyor ustam? Şimdi arkadaşlar örnek veriyorum, saniyede on sefer enjektör püskürteceği zaman siz beyine çip attırdığınız zaman, yükselttiğiniz zaman saniyede yirmi sefer, yani iki katı enjektör e, çalışıyor, püskürtüyor. Bu da enjektöre daha fazla yük binmesini sağlıyor ve enjektörler çok çabuk bozuluyor. Bugün enjektörleri bilmiyorum kaç paradır. Araç sahibi en sonunda on beş bin liraya aldım ama şu an kaç paradır bilmiyorum. altı ay, bir yıl, bir seneye yakın oldu dedi. Şu anda da zaten soğukken şakırdama yapıyor. Biraz yüke bindirdiğiniz zaman, çalıştırdığınız zaman e, uzun yolda gene şakırdama yapıyor. Yani yakındır bunun enjektörlerin bir daha bozması. Egzoz manifoldu niye bozar? Egzoz manifoldu da araç çok sıkıştığı için egzozdan aşırı derece e, sıcaklık e, çıktığı için egzoz manifoldunu da çatlatıyor. Yani böyle bir sıkıntı oluşuyor. Tabii ki de ustam motora bir zararı var mı? Tabii ki de arkadaşlar motorun ömrünü kısaltıyor. Normalde bunlar bayağı bir uzun kilometre giden bir motorlar. Bakalım ne kadar gidecek onu da çok merak ediyoruz. Benim sizlere tavsiyem kesinlikle aracın e, Beygirini yükseltmeyin. Yani çünkü fabrikadaki insanlar aracın bütün metal parçalarını, motor yataklarını, siboplarını, enjektörlerini, turbosunu vesaire vesaire hepsini ona göre ayarlamışlar. Yani kısacası şöyle söylüyorum. Fabrikadaki bu, bu mühendislerin kafası çalışmıyor muydu? Bunu biraz daha yükseltmek. Çünkü yapılan işlem, yapılan motordaki metaller ona göre uyum sağlıyor. doksan beygire göre. Yani yüz yirmi beygir, yüz otuz beygirlik bir araç olsaydı ona göre olurdu. O yüzden kesinlikle benim kendi tavsiyem sizlere, kesinlikle aracın beygirini yükseltmeyin. Egzoz manifoldunu tekrar gösterelim. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, buradan çatlatmış. Komple şöyle yarmış gitmiş. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle aracın beygirini yükseltmeyin. Ha, beygiri düşük kalıyorsa daha farklı bir araç alın ve aracın orijinaliyle oynamayın arkadaşlar. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Video beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve video hakkında yorum yaparsanız sevinirim. Allah'a emanet olun.